Bu dersimizde şefaati inkar edenlerin şu sözüne cevap vereceğiz. Onlar diyor ki Zümer suresi 44. ayette bütün şefaat Allah'ındır buyurulmuş. Demek şefaatin hepsi Allah'ındır ve Allah'tan başka kimse şefaate sahip değildir. Bu ayet şefaatin olmadığını ispat ediyormuş. Acaba mesele onların dediği gibi mi? Bir şeyin tamamının Allah'a ait olması başkasının o şeye sahip olmamasını mı gerektiriyor? Mesela Nisa suresi 139. ayette fe innel izzete lillahi cemia, şüphesiz bütün izzet Allah'a aittir buyurulmuş. Sorumuz şu: bütün izzetin Allah'a ait olması başkasının izzet sahibi olmasına engel mi? Yani diyebilir misiniz ki bütün izzet Allah'ındır, o halde peygamberler ve müminler izzetsizdir? Böyle diyemezsiniz. Eğer deseniz Münafıkun suresi 8. ayet sizi tekzip eder. Çünkü bu ayette şöyle buyurulmuş: وَلِلَّهِ الْاِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet Allah'a, Resulüne ve müminlere mahsustur. Bakın Nisa 139'da bütün izzetin Allah'a ait olduğundan bahsedilirken Münafıkun 8'de Resulünün ve müminlerin de izzet sahibi olmasından bahsedilmiş. Demek izzetin Allah'a ait olması Peygamberimizin ve müminlerin izzetten mahrum olması neticesini vermemiş. Birbirine zıt gibi görünen bu iki ayetin veci tevfiki şudur: İzzet tamamıyla Allah'a aittir. Peygamberimizin ve müminlerin izzeti ise Allah'ın onlara izzet vermesi ve aziz kılması iledir. Cenab-ı Hakk'ın izzeti zati iken diğerlerinin izzeti zati değildir. Neticede Peygamberimizin ve müminlerin izzet sahibi olması bütün izzetin Allah'a ait olmasına zıt değildir. Şefaatte de durum aynıdır. Bütün şefaatin Allah'a mahsus olması kimsenin şefaate malik olamayacağı manasına gelmez. Bunun manası şudur: bütün şefaat Allah'a aittir.
Diğerlerinin şefaate sahip olmasıysa Allah'ın onlara bu yetkiyi vermesiyledir. Şefaat onların zati malı değildir. Bu şuna benzer. Bizden başka kimsenin malı olmasa ve biz bu maldan bazı insanları istifade ettirsek, bu durumda desek ki bütün mal bize aittir, bu söz bizim malı kimseye vermeyeceğimize değil, başkalarında bulunan malların da aslında bize ait olduğunu ve bizim vermemizle onların buna malik olduklarını beyan içindir. Bütün şefaat Allah'ındır demek de aynen bunun gibidir. Yani kim şefaate yetkili kılındıysa Allah'ın izniyle olmuştur ve ancak Allah'ın izin verdiği kişiye şefaat edebilecektir. Yine şöyle düşünelim. Kur'an'da birçok yerde bütün mülkün Allah'a ait olduğundan bahsedilmektedir. Şimdi bütün mülkün Allah'a ait olması bizlerin mülk sahibi olmasına engel mi? Elbette değil. Bizler de Allah'ın vermesiyle mülk sahibi olmuşuz. Evet, mülkün hakiki sahibi Allah'tır. Bizlerin malikiyeti ise Allah'ın vermesiyledir. Hakikatte biz de sahip olduklarımız da Allah'ındır. Lakin Allah mülkünden bir kısmını bizlere vermiş ve bizleri mülk sahibi yapmıştır. Aynen bunun gibi şefaatin Allah'a ait olması da böyledir. Bu aitlik başkasının şefaat edemeyeceği manasına gelmez. Bunun manası şudur: Bütün şefaat Allah'ındır. Kimse kendinden şefaate sahip değildir. Ancak Allah'ın izin vermesiyle şefaate sahip olur ve sadece Allah'ın izin verdiği kişi de bunu kullanır. Herhalde mesele anlaşılmıştır. Allah'a emanet olun.